Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde el ele veren 8 kadın ürettiği ürünlerle Şanlıurfa'da adından bahsettirmeye başladı. Bu kadınlar el ele vererek hem geri dönüşümden ürünler elde ediyor hem de ürettiği yeni ürünleri Şanlıurfa halkının beğenisine sunuyor.
Arkadaşlarla birlikte bu işi yapmaya karar verdik. Biz 8 kişiyiz. Burada çok güzel bir ortamımız var. Güle oynaya geçiyor. Neşeli hepimiz. Bir de zaten birbirimizi önceden tanıyoruz. Eski arkadaşlarız. Aslında dışarıdan çok beklemiyorlar böyle bir şey. İçeri bir girince aa çok güzelmiş diyor. Herkes ürünleri falan da beğeniyor. Kaliteli görüyorlar. Ya biz biraz göstermek istiyoruz açıkçası ne yaptığımızı. Hani normal bir ahşabı, ham ahşabı alıp nasıl sanata çevirdiğimizi bunları anlatmak istiyoruz. Hepimiz birleşince birlikten kuvvet doğdu. Çok güzel bir ortam oldu. Yani atölyemizdeki her ürünü, her şeyi biz kendimiz yaptık. Önce inanmak lazım yani yapabilmek için. Tak kirayı ortak ödüyoruz zaten. Buranın kazancına da atölye giderimiz zaten bir kısım oraya gidiyor, bir kısım da kendi cebimize geliyor.
Kadın emeğinin güçle birleşmesiyle üretimin keyifli hale geldiği atölyede kadınlar hem eğleniyor hem de aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Birlikte oluşan bir fikir üzerine şu an gördüğünüz gibi buradayız. Bütün kadınların içselliğini bir şekilde dışarı vurmaları gerekiyor. Çünkü doğamızda var bu. Bunu her defasında söylerim bastıra bastıra ama bunun dışarıya çıkması gerekiyor. Mutlu aileler olması açısından. Yani mutlu bir anne istiyorsanız, mutlu nesilleri yetiştiren, önce o kadının gerçekten dışa vurumunu yapabilen, rahat, üretken bir insan olmasına özen gösterilmesi gerekiyor. Ama kadın aslında bu değildir. Kadın anadır her şeyden önce. Burada anlatmak istediğim, kadın artık o kadar bıktı ki bu şekilde görülmesinden kendini bedeninden ayırdı. Onu anlatmak istedim. Yani biz bedenimizle tanınmak istemiyoruz. Biz düşüncelerimizle, fikirlerimizle, hayallerimizle ve yaptıklarımızla tanınmak istiyoruz.
Gelenler yani çok memnunlar, hatta çok şaşkınlar nasıl böyle bir şey yapabildiniz diye ama kadının gücü, kadının emeği her zaman öndedir. Çok mutluyuz. Fazlasıyla pozitifiz. Evimize gittiğimiz zaman asla sıkıntılı ve stresli değiliz. Buraya gelirken de asla off diyerek gelmedik. Her zaman çok neşeli ve buraya çok isteyerek geldik. Çok emek veriyoruz, çok şeyler var üzerinde. Zaten çok fahiş fiyatlar değil. Gayet normal, cüzi. Çünkü biz de ev hanımıyız. Biz de biraz her şeyi anlıyoruz yani. Kahkahalarla, günümüz her zaman kahkahalarla geçiyor.
Hem iş yerinden hem de sosyal medyadan ürettiği ürünleri satan kadınlar ayrıca uyguladıkları geri dönüşümle birçok ürünün çöpe gitmesine de engel oluyor.
Gelsinler, görsünler. Zaten gelen çıkmak istemiyor. Çok seviyorlar yaptığımız ürünleri. Hatta ortak olma istekleri bile oluyor. Bizim Atölye 63 sosyal medya hesabımız var. Sadece Urfa için değil, dışarıdan da talep oluyor ve biz sağlam bir şekilde gönderebiliyoruz.
Ahşap işiyle uğraşıyoruz burada. Sadece ahşap demeyelim, geri dönüşüm de yapıyoruz bu arada. Bir ürünümüzü size gösterebilirim. Bu bir eski sehpaydı. Şu anda bitmiş hali bu.